Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında sizlerle beraber 70. sayfadaki video 24 ile devam ediyoruz. Hadi gelin devam edelim. Şimdi arkadaşlar ne yapmamız lazım? Burada üstü ayrı bir şekilde, altı ayrı bir şekilde işlemleri yapıp sonra böleceğiz. Ben bunun kısa yolunu biliyorum. 5 kere 3 15 artı 1'den 16 bölü 5'miş. Ve 3 kere 2 6 artı 1'den 7 bölü 3 olacak. Bölme işlemini nasıl yapıyordum? Birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Peki ne yapacağım? Burada sadeleştirecek bir şey yok. O zaman çarpıyorum anam babam usulü. 16 kere 3 48 bölü 5 kere 7 de 35 yapacak. O zaman sonuç 48 bölü 35 oluyormuş. Şimdi ikinci sorumuza devam ettiğimiz zaman bak bu kısım birinci, bu kısım ikinci. Yani 2'yi de hatta 2 bölü 1 gibi yazıyorum. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarpacağım. 2 çarpı 4 8 bölü 3 oldu. Şimdi şu kısım buraya birinci, buraya ikinci diyelim. Birinciyi aynen yazdım 1 bölü 3. İkinciyi 5 bölü 1 gibi düşünüyorum. Ve ters çevirip çarptığım zaman 1 bölü 5 olacak. Anam babam usulü çarptım. O da 1 bölü 15. Peki o zaman soru ne oldu aslında? 8 bölü 3 bölü 1 bölü 15 oldu. Bu kısma birinci, bu kısma ikinci dersem eğer birinciyi aynen yazdım 8 bölü 3. İkinciyi ters çevirip çarptım. O da 15 bölü 1. 15'te 3'ü sadeleştirebilirsin. 3'te sadeleştirdim, burada 1, burada 5 kaldı. Çarp bakalım 8 kere 5 40. 1 çarpı 1 de 1'dir. 40 bölü 1 sonuç 40 oluyor. Ne yapıyorsun? Hemen alttaki alıştırma sorularını çözüyorsun. Sonra diğer videoya hazır geliyorsun. Şimdilik kendine iyi bak. Bay bay.